Gözüme kestirdiğimi alıyorum o zaman.
Evet, Masal Doruk, ben Doruk. Arkadaşlar Mavi Zam.
Evet, en büyük göstereni alacağım.
Kim bu kardeşimiz?
Senin adın ne?
Evet, illüzyonist.
Sahneye çıkmayanlar parmak kaldırsın, hiç çıkmayanlar.
Evet, kitaptan korktum söylüyorum.
Nım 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 nım.
<laughs> Olay başlamadan <laughs> tehlike arz ediyor.
Gel. Dur tamam. Dur dur dur, dur tamam.
Evet, inşallah diğer organizasyonlarımız da bize çalışacaktır artık.
Birazdan birazdan gel gel sen gel. Ver elini.
E, sahneyi, podyumu, ışığı kurduk, sesi kurduk arkadaşlar.
Hop. Evet, arkadaşımla küçük bir oyun oynayacağım. Sonra sizlerle tekrar devam edeceğim.
Evet.
Lütfen müsaade edin. Hoş geldin.
Pelin abla her zamanki gibi yine enerjik.
Adın ne? Hocam ben de sizi arıyordum. Tamam, orada kalın.
Pelin abla.
Şu an sorun değil. Sandalye kapmacı için isimleri anons ettireceğim. Şimdi değil, birazdan. Mert'cim kaç yaşındasın?
Pelin abla isim neydi?
Yedi.
Ya Pelin. <laughs>
Yedi mi? Küçüksün ama ben büyük gösteriyorsun diye düşündüm Mert. Maşallah. Mert'in anne babası burada mı? Bir alkışlayalım. Sütü, yoğurdu güzel şey yapmışlar. Aferin Mert.
Evet, şimdi illüzyonumuz Mavi Baz.
Mert, e, o zaman orada oynayamayacağımız için seni böyle güzel bir selamla aşağı uğurlayacağım.
Kardeşimi de çıkartacağız.
Şöyle güzel selam ver bakalım Mert.
Evet, Kadıköy Nihat Işık İlkokulu, Kadıköy Moda.
Çok güzel. Mert'i kocaman bir alkışlıyoruz.